Orospu çocuğum ben bunlardan. Ağlama be! Abicim beni bırak!
Ağlama hadi oyna.
Kurt geliyor, kurt geliyor. Ananı s**meye geliyor.
Easy. Merhabalar.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it.
Siktir lan.
<laughs> Bekle lan, ecelin geliyor.
Ya sen geri zekalı mısın?
Siktir git ötede ağla.
Hayır! Hayır!
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Lan s**. Lan s**. Senin kafanı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Omae wa mou shindeiru. Lan s**. Senin kafanı sikeyim.
Yanıyorsun Fuat abi.
Yes, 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 yes.
Sen de siktir git amına.
Senin kafanı sikeyim.
Evet, yarrağı yemiş bulunmaktayız.
Hayır! Hayır!
Kalk lan işe gideceğim kalk. Sabah oldu oğlum, işe gideceğim. Düştü.
Hayır! Hayır!
Selamünaleyküm abi.